Hepinize iyi günler sayın seyirciler. Ben Meydan Haber'den Ali Unan. Şu anda Levent'te e, pazar yerindeyiz. Sadece cumartesileri kurulan bir pazar yeri. Geçen hafta gerçekten böyle röportaja geldim. Bomboştu pazar, yani esnaflar gerçekten yoktu burada. Bu pazarlarda acaba esnafların durumu nedir? Yaklaşık olarak Türkiye'de elli iki bin esnaf kepenk kapattı yani bugüne kadar. Basının yaptığı araştırmalar sonucu ülkemizde tam elli iki bin tane esnaf kepenk indirdi. Bakalım esnaf sorunlarında esnaflar neler diyecek? Merhaba efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sağ ol. Ben Halil İbrahim Kayaol, e, pazarcı esnafıyım.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Aşağı yukarı bir yirmi otuz yıldır yapıyoruz yani böyle hafta sonları olmak kaydıyla.
yirmi yıl e, öncesinden giderek ilerliyor musunuz? Nasıl geriliyor musunuz?
Valla son on yıldır zaten hep geri gitmeye başladık. E, piyasaların tabii iyi olmadığından dolayı e, esnaf şikayetçi, pazarların halini görüyorsunuz, insanlar yok. Yani bu alım güçlerinin tabii düşük olmasından mütevelli oluyor. E, fiyatlarımızı aşağı yukarı on beş yıldır aynı tutmaya çalışıyoruz. Kar limitlerimizi iyice limitlere indirdik. Yani şu anda kendi masraflarımızla ayakta zor duruyoruz yani.
Evet.
Yani borcumuzu bu kıyafet, bu tabii bu kıyafetimiz bizim tam on senedir on lira.
Gerçekten bakıyorum şimdi şu kıyafet on liraya mı satılıyor? Tamam da bunu şu anda bir e, vatandaş bunun kumaşını alıp diktirmeye kalksa on liraya mal eder.
Kendisi sırf dikiş işçiliğine on lira verir yani. Kumaşı ayrı yani.
E,
Ama bizler tabii bu hazır kıyafet olduğu için, seri üretim olduğu için en ölü karlarla vermeye çalıştığımız halde şu anda kendimizi zor ayakta tutuyoruz yani.
anlıyorum. Peki e, nasıl önlem alınır? Yani bir e, buradan Cumhurbaşkanı'na ya da devlet başkanına bir istekleriniz var mı?
Şimdi devlet, tabii devlet büyüklerimizden isteklerimiz şu. Bizim kalkıp esnafımıza tabii ki arada bir KOBİ yardımları yapıyorlar. Ama tabii bunu bizim gibi ufak esnaflar alamıyorlar. Genelde daha büyük esnaflarımız alıyor bu KOBİ yardımlarını. Ama bizler ne yapıyoruz? Şimdi bu elimizdeki e, son artık limit karla diyelim yani. Bu son limit karla anca masraflarımızı gidermeye çalışıyoruz. Yani ileriye adım atamıyoruz yani. Hep geriye gitmek zorunda kalıyoruz.
Ve burada bir sorum olacak. Çinliler biliyorsun bütün dünyaya hakim olma başladı üretimleriyle.
Tabii, tabii.
Bu kıyafet konusunda acaba Çinliler Türkiye'ye kıyafet sokuyorlar mı?
Ya şimdi kıyafet konusunda dünyadaki tek söz sahibi diyelim Türkiye'dir. Yani bunu Çinliler de yapsa yine Türkiye'dir söz sahibi. Ama bizim ülkemizdeki dediğim gibi yani böyle e, para akışı olmadığı için insanlar tabii kendini ileriye götüremiyor. Şimdi ben bunun imalatını yapmak isterim. Ama elimde para olmayınca nasıl imalat yapacağım? Yapamıyorum. Yani bunu devlet büyüklerimiz tabii ki görsün. İnsanlara biraz olanak versinler, e, imkan versinler. İnsanlar kendini ileriye götürsün. Ya ben ileriye gidip yanımda bin kişinin çalışmasını, iki bin kişinin çalışmasını isteyen bir insanım. Ama benim tabii o gücüm olmadığı için ne yapıyorum? Ben yerimde durmak zorunda kalıyorum yani.
Evet.
Yani bu akılla da olan bir şey değil artık yani. Sermayeye dayalı olan bir şey.
Ha, ondan dolayı devlet büyüklerimizden ricam, tabii ufak esnafımızı her zaman kollasınlar, yanında olsunlar. Ufak esnafımızın yanında olurlarsa esnafımız kendine göre bir şeyler yapmayı, tabii ki ileriye adım atmayı düşünür yani.
Evet, e, çok teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim ben de.
Efendim, e, Meydan Haber'den Ali Unan. Burada röportajımızı kesiyoruz. Biraz sonra Şirinyer'deki esnafların sorunlarını dinleyeceğiz. Benden ayrılmıyorsunuz.